My gosh.
Aman tanrım.
My gosh, is this a beautiful snake.
Aman tanrım, bu çok güzel bir sürüngen.
I'm going to carefully position just the right way.
Onu doğru pozisyona sokacağım. Birazcık rahatsız edeceğim.
Bit of pressure.
İşte.
And here it is.
İşte bir
This is Bitis nasicunus, or the rhinoceros viper.
rinokeros veya engerek yılanı.
And as you can clearly see, when you go nose to rostrum with this spectacular shaggy-scaled serpent, you can identify the reason why it is called the rhinoceros viper, because hanging on the tip of its snout are four horns.
Burun deliklerine baktığınızda sert tüyleri olduğunu görebilirsiniz. Bu rinokeros cinsinin 4 tane ufak boynuzu var. Şunlara bakın. Şaşırtıcı değil mi?
Isn't that amazing?
Şuna bakın.
Look at that! Have you ever seen anything more prehistoric, anything more spectacular than such an awesome snake?
Bundan daha tarih öncesi bu kadar olağanüstü bir şey görmüş müydünüz?
And check out the very unique color pattern.
Çok ürkütücü görünüyor değil mi? Ve pırıl pırıl ve renkli yapısına bakın.
That sort of cinnamon copper color and the black.
Bakır rengi ve şu kısımdaki yeşile bakın.
Look at that golden green.
Ne kadar şaşırtıcı bir yılan.
What an amazing snake. And of course, it's very, very venomous.
Ve ne kadar zehirli tabii ki.
That venom is reserved primarily for prey, but it will defend itself.
Bu zehir muhtemel avı için saklanmış. Ama her an kendini savunmaya hazır.
The thing about this forest here in Ngogo is that the chimpanzees don't have to deal with too many predators.
Ngogo Ormanı'nın özelliği, şempanzelerin çok fazla yırtıcı hayvanla uğraşmak zorunda kalmamaları.
There aren't many leopards about, there are no lions about.
Mesela burada ne leopar ne de aslan var.
A chimp moving through this forest, perhaps foraging for fruits, not paying attention, and should step foot or hand on the snake.
Şempanzeler meyve toplamak için ortalıkta dolanırken bu yılana pek de dikkat etmiyorlar. Ama yanlışlıkla bir yerine değerlerse ve yılan kendini tehlikede hissederse ölü bir şempanzemiz olabilir.
The snake feels threatened and lunges out. We'll have ourselves a very dead chimp.
Çok ölü bir şempanze.
But not today.
Ama bugün değil.
<sighs> I would love to tell you more about this awesome snake, but there is another mission.
Bu yılanlarla ilgili daha çok konuşmak isterdim. Ama başka işlerimiz var.
So, I'm going to place the snake back where I found it.
Yılanı aldığım yere geri koyuyorum. Çabuk olmalıyız. Şempanzeler hareketlenmeye başladı.